İstanbul'dan saygılar, sevgiler sevgili seyirciler. Bu haftaki konumuz balık. Ee, balık ne, ne şartlarda yakalanıyor, balıkçılarımız neler çekiyor, neler yapıyorlar hep beraber bu programda izleme şansımız olacak. Bundan önce kısaca ben bir konu hakkında da değinmek istiyorum. Ülkemizde birçok televizyon kanalı var. Balıkçılığı, çiftçiliği, tarımı e, işleyen birkaç tane kanaldan birisiyiz. Siz sevgili seyircilerimizden bu konuda destek de bekliyoruz. Siz kanalınıza sahip çıkarsanız biz daha güzel programlar yapmak için her zaman Anadolu'yu adım adım dolaşıyoruz. Ulusal kanallarda tarım olsun, balıkçılık olsun bir tek kelime yer verilmezken biz programlarımızda bol miktarda bu konunun bu konuyu işliyoruz. Hem balıkçılığı hem de tarımın diğer paydaşlarını ekranlara getirmeye çalışıyoruz. Bundan sonra Cuma günleri ve pazar günleri Çiftçinin Gülen Yüzü programında hepinizi bekliyoruz. Bugün e, Silivri'deyiz. Selimpaşa Su Ürünleri Kooperatifi e, lokalinden sizlere sesleniyoruz. E, burada hem e, balıkçının problemlerini, beklentilerini hem de ne gibi e, faaliyetleri var bunları öğrenmiş olacağız. İlk sözü ben Selimpaşa e, Su Ürünleri Kooperatifi Başkanı Eyüp Arad'a veriyorum. Eyüp Bey merhaba.
Merhaba efendim.
Ee, ev sahibi olarak ilk sözü size verdik. Siz iki bin on dört av sezonunu e, nasıl e, gördünüz?
Teşekkür ederim.
Şu anda sezon nasıl gidiyor?
Her şeyden evvel e, Tarım Türk'e çok teşekkür ediyorum böyle bir programı düzenlediği için. Köyümüzden böyle bir yayın yapıldığı için çok da mutluyuz tabii balıkçı arkadaşlarım adına. Fakat balıkçı programımız balıkçı programımız e, nasıl diyeyim size, balıkçılığımız bu sene biraz kötü başladı. yirmi dört metre yasağımız vardı. Balığın boy ölçüleri vardı. Ufak balıkçının sıkıntıları çoktu. Bu yirmi dört metre yasağına hiç düşünmeden yetmiş tane üyem vardı. İlk imza atanlardan biri bendim. En çok beni zorladı belki ama arkadaşlarımın huzurunda kötü gözle görülmektense ben bu imzayı atarım, ben bu işin kenarında kalmam dedim. Ve hakikaten bugün burada balıkçılık yapan ve evine ekmek getirmekte zorlanan ufak balıkçı arkadaşlarımız var. Bizler daha büyük teknelerle balıkçılık yapıyoruz. Yanımızda otuz tane adam çalışıyor.
Ama ufağın derdi inanın bizden daha çok. Biz de ona çok üzülüyoruz. Onlara nasıl yardımcı olabileceğiz? Kendimize nasıl yardımcı olabileceğiz? Bunu işte tartışıp hep beraber orta yolunu bulmamız lazım. Denizden çok balık tutarak çok para kazanılmaz. Bunu herkes kafasından silsin. Denizden bu sene çok balık tutarak para kazandım diyen adam yalan söyler. sekiz bin kasa çinekop balık tuttuk şu ana kadar. Karşılığına bakıyorum bir şey yok denecek kadar düşük. Neden? Alıyoruz, getiriyoruz denizden, taşa koyuyoruz. Karşılığı zayıf kalıyor. Karadeniz'den trollar, efendime söyleyeyim Marmara'dan gırgırlar, onlar bunlar derken ufak balıkçı arada eziliyor yani. Evine ekmek getiremiyor insanlar. Yarın bunu Cenab-ı Allah bize sorar. Onun için bazı şeyleri adaletli, haklı, hukuklu yapmamız lazım. İlk etapta bana göre şu kota sisteminin bir sefer getirilmesi lazım. Kota sistemi getirilirse bu sene tuttuğum balığın yarısını tutsaydım ben aynı parayı kazanacaktım. Kota, kota olayı bu denize çok, çok iyi bir şekilde gelmesi lazım. Balıkçı mağdur, her türlü mağdur, büyük küçüğü mağdur. Yani, yani balıkçı bir yerlere mahkum edilmiş durumda.
Problemleri tabii ki bir ilerleyen dakikalarda konuşacağız. iki bin on dört yılında e, balıkçılık şu anda e, nasıl gidiyor? Yani avdan memnun musunuz?
Şu ana kadar evet iyiydi. Avdan memnunduk. Fakat son birkaç günden beri havaların da esmesiyle beraber balık azaldı. Ee, İnşallah önümüzdeki günlerde yine çoğalacak.
Evet. Tabii siz e, Selimpaşa'da gırgır diye tabir edilen tek e, geminin sahibisiniz. Evet. Burada bir de e, kıyı balıkçılığı dediğimiz geniş e, geniş açılımlı bir e, sektörün paydaşı da var. Hemen yanınızda e, bu bölgenin de en ihtiyar balıkçısı diye tabir ediliyor. Sizi tanıyabilir miyim?
Aşağı yukarı yetmiş sene evvelinden başlamışım. Soyer'in dedesinden, Soyer'in dedesinin abisinden, onların işte babalarıyla beraber bu hale burada geldik deniz kenarında. Allah'ımıza çok şükür diyelim, ne diyelim. Şimdi bir lokma ekmek çıkarırdık. Ama şimdi bu iş bitti. Az evvel de söyledim. on tane ekmek yiyen balıkçı var bu limanda. on balıkçı iki kilo çinekop tuttular mı acaba? iki kilo çinekop aile tutan var mı? Ya neden tutmadık biz aile balık? Şu misina var ya, misina ağını yasak etmeleri bizi perişan ettiler. Nasıl perişan ettiler? seksen tane ağ kesmişim bak, seksen tane misina ağını kesmişim. O ağların bir tanesinin yapılışı yüz liradır bak yapılışı. Gerisini koyma artık.
Bu ağı ben kestiler, attım bunu ben. Bir de yerine yeni yaptım pamuk ipliğinden işte ağ. Onlar da denize tahammülü yok. Onlar da bir senede gitti. Şimdi kara kara düşünürüm. Nereden bir borç bulayım da bir sina yapacağım ha. Söyleyeyim açık açık. Bir sina yapacağım.
E kendinizi ihbar ediyorsunuz ama şu an.
Tabii tabii tabii. Bir sina yapacağım. Çünkü balıkçının da kusura bakmasınlar. Yüzde kırkı misina kullanır bugün için. Biz enayi değiliz. Ya tam yasak yapacak ya kol verecek yakasını.
Peki misina e, yasağı neden getirildi?
Neden getirildi misina yasağı? Benim bildiğime göre herhalde balık tutmaktan değil bu. Yalnız bir yerde hatamız var söyleyeyim. Misina ağı balığı çok tutar. Kalkan balığını denizde çok büyük tahribat yaptık. Çünkü yavruyu tutar. Bunun en güzeli kardeşim yasaları koyacaksın. Ağır yasalar koyacaksın.
Ya siz, siz misinanın yasaklanmasına değil, denetimlerin e, düzgün yapılmamasından şikayetçisiniz anladığım kadarıyla. Yani bu yasağa herkes uyarsa problem yok mu diyorsunuz?
Yok. Neden yok? İki sene, üç sene sonra bu iş beni düşünmem ben. Ben yola giderim artık, tamam. Kalkmışım ben giderim. Ama geri kalan iki sene, üç sene bunun bir kıtlığı olur. Yarın öbür gün kol verdiğin yüz seksen milim ağıyla üç kiloluk, beş kiloluk balık çıkarırsın. Şimdi başladık bile. Başladık kardeşim, başladık. Başladık.
Burada e, tabii ki dediğiniz e, tespitler çok doğru. E, burada hem iki bin on dört e, sezonunun nasıl geçtiğini hem de sizin bu bahsettiğiniz konuyu da e, yine sizin e, kooperatiflerinizin oluşturmuş olduğu e, Su Ürünleri Kooperatifleri Merkez Birliği Genel Başkanı Ramazan Özkaya da şu anda yanımızda. E, Ramazan Bey, e, hoş geldiniz programımıza. E, işte hem e, Eyüp Bey dinlediniz hem de amcamızı dinlediniz. Ee, Eyüp Bey de şikayetçi, gırgırla e, avlanıyor. Ama kıyı balıkçılığı yapılan amcamız da şikayetçi ve misina yasağından e, dem vurdu. E, siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? iki bin on dört sezonu sizin bakışınızla nasıl geçiyor?
Tabii öncelikle Eyüp arkadaşımıza, kaptanımıza teşekkür ediyoruz. Bir gırgırcıdan duymamı istediğimiz sözleri söyledi. Yanlışları da söyledi, isteklerini de söyledi. Diğer amcamızın da söylediği misinayla ilgili dinledik. Ancak bir gerçek var. Şimdi önce Eyüp'ten başlaya, başlamak istiyorum. Biliyorsunuz Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili, Türk ekonomisine büyük katkı sağlayan bir sektörüz. Canlı, dinamik, hareketli bir sektörüz. Şimdi belirli bir kanunlar var, belirli yasaklar geliyor. Bu yasakların uygulanmasını arzu ettik. Yani hepimiz arzu ediyoruz. Fakat takdir edersiniz ki bugün her türlü kanun uygulamak mümkün değil. Bugün kırmızı ışıkta geçmek yasak ama her geçenler oluyor.
Adam öldürmek yasak ama adam öldürülebiliyor. Şimdi burada şuna bakmak lazım. Çok önemli bir şey söyledi. Biz balığı yakalıyoruz, taşa koyuyoruz, para kazanamıyoruz. İşte püf noktası burası balıkçılık. Eğer biz denizde para kazanabilecek pazar organizasyonu yapabilirsek para kazanacağız. Bu denizler de bize yeter. Gerçekten on dokuz bin altı yüz tane tekne var. Bunun bin sekiz yüz tanesi endüstriyel balıkçı dediğimiz gırgır prov tekneleri ve on beş bin kusuru da on iki metrenin altındaki küçük tekneler. Eğer biz burada arz talebi dengeleyebilirsek, Eyüp arkadaşımız söyledi, kota sistemini getirebilir isek gerçekten bu balıkçılarımız ekmek yer. Peki kotayı niye getiremiyoruz? Şimdi şöyle, biz kotayı iki sene önce balıkçıların isteğiyle koyduk. Hamsi de koyduk. Fakat çok ilginçtir, bir türlü uygulayamadık. Otokontrolü yapamadık. Altyapı, yasal eksiklik vardı. Şimdi yeni bin üç yüz seksen meclise geçti. Bu bin üç yüz seksen da bakanlığa bu yetkiyi veriyor. Bakanlıktan alınan bu yetkiyle bunun kontrolü biraz daha kolaylaşıyor. Onun için biz önümüzdeki günlerde bu kotanın gelmesi gerekli olduğuna biz de inanıyoruz. Kesinlikle bu kota geldikten sonra balıkçımızın rahat edeceğine çok çok inanıyoruz. Misina ağı gelince, evet, Avrupa'ya gittiğimizde misina ağlar serbest, doğru. Ama bazı bir gerçekler var. Biz merkezi birlik olarak, burada İstanbul Birlik'te burada, kooperatifler olarak çıkan yasaların, şu anda mevcut yasada misina ağı yasak ise biz bu yasağın uygun olmadığını veyahut da yasağın uygulanmaması gerektiğinde bir şey söylememiz mümkün değil. Çünkü bizim önümüzde bir tebliğ var. Bu tebliğde misinalar yasak. Ancak misinalar yasaklığını nedendir diye baktığımızda ne yazık ki Ege bölgesinde misinaların yasak olması biraz istendi. Tabii İstanbul'da tepki var misinaları. Fakat misinaların da bir sıkıntısı var. Şimdi biz de kullandık misina ağını. Misina çok çabuk yırtılan, denizde kalan, hayalet ağı diye algıladığımız yıllarca avcılık yapan bir sistem denizin dibinde duruyor. Onun için misinanın hem denizde kalması, çok çabuk yırtılması, deniz ekosisteme zarar verdiği için yasaklandı. Ama bu şu demek değildir. Ya bu yasak ömür boyu yasak olacak anlamına çıkmıyor. Şimdi bir de yasak kondu. Bu yasağı biz dene, deneniyor. Bu avcılık yapılmıyor. Bu yasağın faydası zararı tartışılacaktır. Nasıl yirmi dört metre yasa kondu? Çinekop'a yirmi santim kondu. Bunlar bir dönem için konan, uygulamada eğer çok büyük katkısı varsa denizlere devam etmesini isteyeceğimiz, hiçbir faydası yoksa kalkmasını isteyeceğimiz kararlar. Biz buna böyle bakıyoruz. Biz özellikle Türk balıkçısının, bu kadar yatırım yapan balıkçının milyarlarca yatırım yapmış, Türk ekonomisine üç milyara yakın para kazandıran balıkçının sorunlarıyla ilgilenmek bölge birliklerimiz, kooperatifler başkanlarımız ve merkez birlik olarak bizim görevimiz. Ama denizleri korumak da bizim görevimiz. Yani şimdi denizlerde eğer siz bu kadar yatırım yapıyorsanız ve bu yatırım karşılığında siz bir şeyler bekliyorsanız denizleri korumanız lazım. Şimdi denizlerde Arkadaşlar takdir ederler. Biz sekiz bin tane tekne varken de beş yüz ton, beş yüz bin ton balık yakalıyorduk. on dokuz bin tekne varken dört yüz elli bin ton yakalıyoruz. Demek ki balıkta bir azalma olduğu kesin. Eğer biz stoklara zarar verecek avcılık yapmadığımız sürece stokların kendisi yenileyebildiğini bilimsel olarak açıklandı. Şimdi o zaman ne çıkıyor burada? Biz stoklara zarar veren avcılıktan kaçınacağız. Bu yatırımımızın karşılığı olan ve bize büyüklerimizden miras kalıp çocukları, çocuklarımıza bu mirası en iyi şekilde bırakacağımız bir deniz var karşımızda. Biz bu denizi korumamız lazım.
Koruma derken e, biraz sonra tekrar konuşmaya devam edelim. E, şimdi biraz önce Eyüp Bey'in de bahsettiği gibi hem endüstriyel balıkçılar hem de kıyı balıkçıları e, mevcut sistemden e, şikayetçiler. Biz de bunu tespit etmek için e, gırgır diye tabir edilen gemiyle sevgili seyirciler denize açıldık. Bakalım balıkçının bir günü nasıl geçiyor, bunları görmek istedik. Ve e, radarla balık nasıl aranıyor, balık e, yakalanırken ne gibi çalışmalar yapılıyor? E, kısa bir veterimiz var. Bu veterden sonra tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Seyirciler, sohbetlerimize devam ediyoruz. Yanımızda yine bir arkadaşımız var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Mehmet Yeşilyurt.
Mehmet, nerelisin?
Ordu Perşembe.
Orduların hepsi İstanbul'a gelmiş, balıkçılık mı yapıyor?
Genelde hepsi gurbete buraya denize balığa gelir. İş imkanı olmadığı için Ordu'da çoğu gençlerimiz balıkçılıkla geçinmektedir.
Peki sen e, evli misin?
Evliyim.
Çoluk çocuk İstanbul'da mı, e, orada mı?
Mem Ordu'da, memlekette.
Peki bize bir gününü anlatır mısın? Neler yapıyorsun? Balıkçılık e, zor bir meslek.
E, tabii ki her işin zorluğu da var. Balıkçılık bir nevi daha zor. Diğer dışarı işine bakarsan. E, günlük hayatımız e, burada sabahtan örnek alırsak hele yani sabah kalkıyoruz, kahvaltımızı yaptıktan sonra ağda işlerimiz oluyor. Onları hallediyoruz. Ondan sonra akşam sizler de gördüğünüz gibi denize çıkıyoruz. Sabaha kadar artık Allah ne nasip ettiyse o şekilde çalışmalarımız oluyor. Tabii bunun soğuğuydu, yağmuruydu, fırtınasıydı. İşin bir yanı şey oluyor yani.
Tabii görüntülerde de sevgili seyircilerimiz izlediler. Üzerinizden deniz suyu e, akıyor. E, karanlık, tabii tehlikeli de bir iş. Dolayısıyla e, zor bir meslek. Aynı zamanda bir de gurbette olmanın bir e, ızdırabı var. Gurbette olmak nasıl bir duygu?
E, gurbette özlem, hasret çok oluyor. E, eşinden, çocuklarından, ailenden uzaksın. E, onları göremiyorsun yani bir dört ay, beş ay uzak kalıyorsun. E, dolayısıyla tabii ki bunun da verdiği bir şeylik var. E, zorluk da var işin yanında. Ama hepsini artık bir ekmek parası için, mücadele için, çocuklarını geçindirmek için, aileni rahat ettirebilmek için mücadele ediyorsun. E, tabii ki işin gece olması tabii zorluğu var. Yani e, bu işte çok dikkat istiyor. Anlık bir dalgınlık hayatınla söz konusu olabiliyor yani. O yüzden çok dikkat ederek hareket etmemiz gerekiyor. Ekip olarak da o şekilde çalışıyoruz.
E, kaç kişi çalışıyorsunuz burada?
E, yaklaşık olarak yirmi üç kişiyiz. Hepimiz de Orduluyuz yani çoğunluğumuz. Birkaç arkadaşımız buradan ama diğer hepimiz yirmi kişi en az Ordulu.
Evet. Yani e, önceden Almanya'ya giden insanlar e, sıla hasreti e, çekiyorlardı. Gurbette olmanın acısını çekiyorlardı. Ama Ordu ile İstanbul arasında da Almanya'da yaşanan gurbet acısı, sıla hasreti aynı değişmiyor. Biz size kolaylıklar diliyoruz. Çok meşakkatli ve zor bir meslek e, icra ediyorsunuz. Sizin kazandığınız para son kuruşuna kadar helal. E, saatlerce uğraşarak yağmurda, karda, fırtınada e, bu balığı e, denizden çıkarıp sevgili seyircilerimize, tüketicilerimize gönderiyorsunuz. E, dolayısıyla çok zor bir meslek. Allah size kolaylıklar versin. E, buradan kameralarımız aracılığıyla e, Sıla Hazretini e, bir dillendir. Kimlere selam söylersin?
Eşime ve çocuklarıma selam söylüyorum. Ve eşimi çok seviyorum.
Kameraya bakarak söyle.
Eşimi çok seviyorum. Ee, hepsini gözlerinden öpüyorum. İnşallah yakında görüşmek üzere.
Evet. Ne kadar oldu görmeyeli şu anda?
Ee, yaklaşık olarak iki ay falan oldu. Yani iki çocuk.
Kaç çocuk var?
İki kızım var.
Yaşları?
Ee, büyük bir kızım on yaşında, diğer kızım beş, altı yaşında.
Evet. E, isimleri ne, nedir?
Yağmur Naz, Ecrin Şura.
Evet, onlara da selam söyle.
Çocuklar sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Geleceğim yakında.
<laughs> İnşallah nasip olursa yakında görüşmek üzere.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, işte insanlar önceden Almanya'ya gidiyorlarmış. Almanya'da vatan hasreti çekiyorlarmış, sıla hasreti çekiyorlarmış. Ama Ordu'yla İstanbul arasında da böyle bir bağlantı var. dört ay beş ay çocuklarını göremeden e, gurbette yaşayan balıkçılarımız var. İşte bu zor şartlarda denizden çıkarılan balığı sizlere sunuyorlar. Sizin de yapmanız gereken tek şey balık tüketimine yardımcı olmanız. Balık, balık sağlık aynı zamanda. Hem sağlığımız için hem de bu kardeşlerimize destek için bol miktarda balık yemenizi tavsiye ediyoruz. Evet sevgili seyirciler, e, radarla balık nasıl e, kovalanıyor, nasıl yakalanıyor, bunu da e, tespiti nasıl yapıldığını görmüş olduk. İşte burada e, tabii ki kıyı balıkçıları e, biraz önce Ramazan Bey'in de söylediği gibi yaklaşık e, on dokuz bin beş yüz tane tekne var. Bunun bin sekiz yüz tanesi endüstriyel balıkçı, diğerleri kıyı balıkçılığı. Burada yine Tayfun Bey var. Tayfun Bey de e, bu konuda e, doyen isimlerden birisi. Tayfun Bey, siz nasıl görüyorsunuz iki bin on dört e, av sezonunu? E, tabii biz nasıl görüyorsunuz dediğimiz zaman da direkt problemler anlatılıyor. Sizin gözünüzde e, balıkçılığı, kıyı balıkçılığını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok balık olması çok kazanç demek değil. Yalnızca üzerine çok e, ilgi çekici insanları da çekiyor. Başkalarına, aa denizde güzel iş var, denize koşalım. Aa denizde para geliri var, gelir var, denize koşalım diyen birçok kişiye ilginç görünüyor dışarıda. Üzerine birçok e, paycı çıkıyor üzerimize. E, ben senelerdir oltacılıkla geçimini sağlamak zorunda olan biriyim. Ve hemen hemen kendi branşımda bayağı çok eskiyim. Ben eğer daha dinleyecek olan arkadaşlar biraz bakarlarsa ben buradan İskenderun'a kadar iki kere yedi beygir Köhler makineyle çalışa çalışa gitmiş bir adamım. Türkiye'nin bütün karasularına gittim.
Çok yerlerde çalıştım. Denizdeki balığın bittiğine inanmıyorum. Kesinlikle bunu bana, ama her insanın rahatsız olabileceği gibi, her canlının rahatsız olabileceği gibi o da Cenab-ı Allah'ın yarattığı bir canlı, o da rahatsızlık duyuyor. Bir sokağın başında durursunuz, oradaki köpekleri elinize sopayla kovalarsanız oradan geçmeye çalışan bir gün iki gün sonra oradan köpek geçmez. Bu hayvanların da, bu denizde yaşayan canlıların da üzerinde her türlü tahribat yapılmaya çalışsa yer değiştiriyor. Bunun örneklerini verebilirim. Çok daha yani o kadar net olarak konuşuyorum. Araştırma yapılırsa bin dokuz yüz seksen iki senesinde Güney Amerika sahillerini dişli bir balık türü sardı ve bu balığa denizin kıyma makinesi adını taktılar. Araştırmalar sonucu bunun iç denizlere ait olan bir balık türü olduğu tespit edildi. Yani bugün New York'un açıklarında tutulan hiçbir paraya değeri de olmayan, para değeri de parasal değeri de olmayan köpek balığı avında yem için kullanılan kofana balığı. Daha evvellerden o sahillerde olmadığını tespit etmişlerdi Deniz Araştırmaları Enstitüsü oranın. Birçok dünyanın birçok yerine yayıldı bu balıklar. Kırlangıç balığı bizim sularımızda çok rahatlıkla bol tutulan bir balık türüydü. kırk sekiz göçmeni Gökçeada'da, İmroz Adası'nda. Lazlar var, balıkçılıkla geçimini temin edenler. İşlerinden isimli Laz, rahmetli Hakkı abimiz vardı. Hakkı Derli. Bana diyor evlat diyor, bu bir balık var diyor, bırak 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 diyor diyor, ondan sonra bağırıp bağırıp duruyor. Bunlar İstanbul'da para eder mi? Hakkı abinin sonra, abi dedim bu balığı tanımıyor musun sen? Trabzonlu bunlar, Gökçeada'ya yerleşmişler. Paraketa'da çıkıyordu o zamanlar, kırlangıç balığı. Hayvan rahatsız oldukça, yani bu ve bunun gibi birçok balık rahatsız oldukça merayı terk ediyor. Ha bu rahatsızlık balıkçıdan mı kaynaklanıyor? Ne alaka? Sade balıkçılıktan değil. Biz göze görünen günah keçisi gibi çabuk taşlanabilen insanlarız. Sanayi atıkları o kadar çok ki. O kadar çok ki. Kıyı tahribatı o kadar çok ki. Devletin bir altyapı mekanizması çok bozuk. Aşırı derecede bozuk. Denize atılan, denize dökülen kimyevi maddelerin, hani bu kimyevi madde derken deterjanlar, şampuanlar o kadar çok bol miktarda ki bunlar kıyı balıkçılığını da aşırı derecede etkiliyor. Ee, sonra ekonomi sıkıntısı, yani zor bir ekonomiye sahip olan bir ülkedeyiz. E, kolay olan şeyler var bazı insanlar için, onu seçiyorlar. Kimisi ayakkabı boyacılığı yapıyor, kimi limon satıyor emeklilerimizin, kimi de eline oltayı alıyor, gidiyor köprü üstünde yat kıyıdan balıkçılık. O kadar başıboş insanımız var ki sahillere bir bakıyorsunuz, ya işsizlikten bahsediyor, on binlerce kişi İstanbul genelinde köprünün üstünde yan durmuşlar böyle artık yan yana, iki üç yere de oltasını bağlamış, kiraya bile veriyor. Yaş ortalamaları yirmi beş otuzu geçmez. Bir sürü genç orada iki kilo üç kilo kıraç tutacak, çinokop tutacak, yeri geldiği vakit lüfer de tutuyorlar ve bunları satıyorlar. E ne oluyor? Diğer bu işten geçinmek zorunda olan insanların Yani ekmeği kısıtlanıyor, kazancı kısıtlanmış oluyor. Onlar da bir şekilde para kazanmanın yolundalar orada. Bunları bir denetleyen bir denetleme kurulu yok. Yani bana öyle geliyor ki bizim e, Türkiye'mizde bazı insanlar bir şekilde geçimini rahat bir şekilde sağlayabiliyorsa devlet bırak dokanma diyor. Para çıkartıyor. Açlık sofuluğu bozar çünkü. O aç kalırsa belki daha kötü iş yapar. O adam aç kalmasın, ona başka bir iş temin edelim.
Ee, sizin e, bu yapmış olduğunuz eleştirileri tabii ki e, işin e, yöneticileri de cevap verecektir. E, isterseniz e, bir kısa bir reklam aramız var.
Cevap verip de şey yapsak arkadaşım.
E, o e, ya da cevabınızı alayım. E, işte Tayfun Bey anlattığı problemleri e, siz e, Merkez Birliği Başkanı olarak e, bu konuda e, vermiş olduğu sorulara veya tespitlere hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi atıklara doğru. Yalnız denizde balık bitmiyor demesini ben şaşkınlıkla izledim. Neden? Biz eskiden denizlerin yüzde beşini yüzde onunu kullanıyorduk. Teknelerimiz buna müsait değildi. Ve yakaladığımız balık resmi rakamlardır bunlar. E yazılmayan kaydı değerler, kayıt dışılar vardır ama kayıt dışı gittikçe azalıyor. Çünkü jurnallara yazmaya başladık. Gırgırcılar da bilir ki doğru yazıyorlar bundan sonra. Biz yüzde beşini kullanırken denizlerin yakaladığımız balık miktarı belli. beş yüz bin tonu geçmemişik. Üretim artmış şimdi bizde, avcılık azalmış. Şu anda teknolojinin tamamını kullanıyoruz. Denizlerin yüzde sekseni kullanıyoruz. Eskiden altı kuvvetinde denize balığa çıkan balıkçı yoktu. Şimdi altı kuvveti balıkçıya hiç geliyor. Buna rağmen biz dört yüz elli bin ton balık yakalıyoruz. Nerede iri balıklar? Nerede? İşte Karadeniz'in büyük balıkları nerede? Balık bitmemesi mümkün mü? Balık kalmadı denizde. Ya yani o kadar çok kullandık ki denizi. İnanamayacağım şekilde. Ha bunu yalnız balıkçı bitirir demiyoruz. Tuna'dan gelen kirlilik, İstanbul, diğer tarafların kirli denize gitti. Ancak balık bitip bitmediğini pazara bakacaksın, balık boyuna bakacaksın. Bu kadar basit. Yani mezgit vardı. Karadeniz arkadaşlarımız var. Bir kiloluk mezgiti gören var mı? Bitmemez. Şu anda dünyada balıkların üzerinde çok büyük bir baskı var. Sadece Güney Amerika'da ve Finlandiya'da, pardon, Güney Amerika'da sanırım yüzde yetmiş balıklarda bir iyileşme var. Sadece Amerika'da. O da çok iyi kontrol edildi. Yoksa ülkemizde balıkçılık sıkıntı içindedir. Gerçekten balıkçılık, balık azalmıştır. Çok güzeli de arkadaşlarım dedi ki ufak balıkçı, amcam dedi ki balık yakalamıyor. Peki balık var da yön değiştirdi, tamam. Açığa gitti diyelim balık. E bugün gırgırların gidemediği bir alan yok ki. Ağ derinliklerinde sınır yok ki. Onu söylemeye çalıştım.
Evet. Dolayısıyla tabii burada e, kıyı balıkçılığı yapan insanlar balık e, balıklar yer değiştirdi diyor.
Sayın Başkanım benim
Siz de diyorsunuz ki hayır, biz kaynakları hoyratça kullanıldı.
Aynen.
Dolayısıyla e, stoklara zarar verdi diyorsunuz ama bu tartışma tabii ki e, uzayacak. Devam ettireceğiz. E, sevgili seyirciler, bir kısa bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra programımız kaldığı yerden devam edecek.